Meleklere iman. Meleklere iman nedir? Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba iman edin. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse derin bir sapıklığa düşmüş olur. Haberci ve kuvvet anlamlarına gelen melek, Allah'ın emriyle çeşitli görevleri yerine getiren, gözle görülmeyen, yemeyen, içmeyen, uyumayan, erkeklik, dişiliği olmayan, beşeri ihtirasları bulunmayan, günah işlemeyen, nurani ve ruhani varlıktır. Melekler Allah'ın emrine asla isyan etmezler. Yüce Allah'ı tesbih ve zikrederler. Melekler insanları korurlar, müminlere yardımcı olurlar. Müminlere bağışlanmaları için dua ederler, af dilerler. Kiramen Katibin adındaki melekler insanın yaptıklarını kaydederler. Meleklerden Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail büyük melek olarak bilinmektedir. Meleklere inanmamak dolaylı olarak vahyi, peygamberi, peygamberin getirdiği kitabı inkar etmek anlamına gelir. Meleklere iman, İslam'ın en temel şartlarındandır.